Kaçmam gerek. Peşimdeler. Hayır. Peşimdeler. Kaçmam gerek. Hayır. Kaçmam gerek. Kaçmam gerek. Burada bir ev var. Olamaz. Bunlar içine arkasına saklanabilirim. Kaçmam gerek. Umarım beni bulamazlar. Şurada bir fener var. Fenere gidebilir miyim acaba? Hayır. Kendimi o kadar ıslatmak istemiyorum. Çok güçlüyüm fakat beni kovalıyorlar. Neden acaba? Ben bir... <clears throat> Hayır orada. Hayır. Şöyle söyleyeyim bakayım bir. Onu öldürebilir miyim? <clears throat> Öldüremedim. Neden acaba? Bu da ne? Burada bir başlık var. Bir bakayım en iyisi. Vay be. Saklamak için çok iyi bir yer. Hemen buradan kaçabilirim. Ay, orada bir ev var. Hı. Burada bir ev var. Evin içinde neler var acaba? Vay be. Böyle bir sürü eşya olmalı. Bir sürü yumurta var. Neyse, bu yumurtalar bana iş, işe yaramaz. Ama yine de oynayabilirim. Ben bunları tanıyorum sanki ya. Neyse. Bunlar, bunlar beni kovalayanların arka muhafızları. Hayır. Hayır. Beni kovalayanların muhafızları. Olamaz, yaralandım. Yaralandım. Sesim de kötü oldu. Yaralandım. En iyisi biraz yemek yemek. Yaralandım. Bunlar onların muhafızları. Yaralandım ve sesim kötü oldu. Neyse. Buradan çıkalım, burası çok kötü bir yer. Vay, bunun önünde bir ev varmış. Sadece şu evi tanıyorum. Bakalım o evin kapısı açık. Ne var içeride? Hiçbir şey yokmuş. Burası benim evim olabilir. Ama beni kovalayınca buraya sorabilirler. En iyisi buradan okumu tamir edip gitmek. Vay be, chest'te bayağı şey varmış.
Tamam mı ya? Yeni ok yaparım o zaman. Gidip hemen o eşyalardan alabilirim. Orada vardı. İyi. Kovalıyorlar beni. Hala kovalıyorlar ya. Hala kötüler. Tamam, burada yeter. Bu kadar yeter. Hatta burada yapalım. Bir yay. Tamam. Çünkü yayımı tamir edeceğim. Kırılmak üzere. Hemen gidip şunu tamir edeyim. Olamaz. Akşam oluyor. Ne yapacağım? Vay be, sanki yeni gibi. <gasps> Zombiler. O gitti. Işınlandı. Neyse. Çünkü özel gücümü kullandım. Bu evi çok sevdim. Eski evlere benziyor. Ve ben eski evleri çok severim. Çok güzel. Hadi izleyeyim. Vay tavuk. Tavuk. Yaşasın bir tavuk. Tavukları çok severim. Seni evime almak istiyorum. Belki sen çıkarsın. Çıkmadı. Tavuk, tavuk, tavuk. Az acaba bu fenere yaklaşabilir miyim? Neyse.
Ve beş gün sonra.
Ay, yine burada A F K durup kalmışım. Hala bir fenere gidemedim. Neyse. Beni kovalayanlar acaba nerede? Hayır, bir patlama. Baba. Patladım, patlama da neydi öyle? Beni kovalayanlar bana bir tuzak yaptı. Neyse, ben gidip onların muhafızlarından doğurup yine öldüreyim. Hayır, beni kovalayanlar olamaz. Hayır, hayır, beni kovalayanlar. Hayır, hayır, beni kovalayanlar buraya gelmiş. Hayır, yeter artık, sizden bıktım. Her şeyimi benden aldınız. Evimi, arabamı, en önemlisi ailemi aldınız lan. Ah, çat. Ah, ah, ah. Onlar buradan spamlanıyor. Şimdiden hep beş tane daha varmış. yirmi dört tane daha var. Olamaz. Hayır. Onları öldürdüm artık. Onları öldürdüm artık.
Onları öldürdüm artık. Onları öldürdüm artık. Onları öldürdüm artık. Onları öldürdüm artık. Onları öldürdüm, yaşıyorum. Onları öldürdüm artık. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bu da bizden arkadaşlar sekiz abone özel bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yoksa sizi sümüklerim. Bye bye.